8. Dünya harikası. Anamız zaten altın kasası, kuş sütü eksik dolu masası. Çek çek, çatla, patla. Hazır mısın? Hiçbir şeyde yoktur derdi tasası. Dolarla euroyla dolu kasası. Adımız kalite, dünya markası. Limitsiz bizde. Elleri kaldır beraber. Harcıyor harcıyor hiç bitmiyor. Akşamdan istiyor sabah oluyor. Harcıyoruz harcıyoruz hiç bitmiyor. Anamız zaten altın kasası. Kuş sütü eksik dolu masası. Hadi annesi. Ha, ha. Çantası belinde. Tüm düşmanların dilinde. Düşman çatlatırlar. Çek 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 çek. Çat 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 çat. O şimdi. Çatlasınlar. Patlasınlar. Çek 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 çek. Sağa çek. Sola çek. Çek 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 çek. Evet, isteğim var. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Beyler geldi. Oho! Cezayir'in Harmanları savrulur, savrulur. Savrulur da dört bir yana devrilir Cezayir. Hadi. Efe gibi beyler. Sultan Cezayir, Aslan Cezayir. Sokaklara mermer taştı, güzelleri hilanda kaçtı Cezayir. Aslan Cezayir, Efe gibi. Boşuma. Soner Tosun, Soner Tosun ortaya lütfen. Efe gibi. Ha, ha. Sokakları mermer taştı, güzelleri hilanda kaçtı Cezayir. Hadi, hadi. Saldır, saldır. Canlı bir sallamayla hazırlan. Özellikle Ahmet Bey. Alkış gelsin. Alkış sesi. Bravo. Haydi. Yaşa yaşa çok çok yaşa salla. Kıskanırlar seni hanımla. Oyna çekemezler, yenemezler. Dedikodu sülaleme ama gençler, gençler çocuklar.
Masum çıldır. Tırla. Hadi salla, oyna, tırla, yanla, tırla, oyna, salla, yanla, yanla, dayı, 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 dayı de. Yarıştır göbekleri. Ama baba, ama baba. Veli, Veli Kariyel, yenge coştu, gel gel. Hadi, tempo, tempo, tempo. Veli, Veli, yenge coştu. Abo, abo. Alkış. Yenge Veli geliyor, dayanamadı geliyor. Veli Karayel geliyor, aç ortayı. Salla. Salla. Dur. Kemer güzel edeceğiz. Hadi bakalım. Yengeyi. Kucakla al gel, kucakla al gel. Zorla.
Geliyor, geliyor, geliyor bak. Veli ve karısına bir alkış al. Veli bir sarıl şöyle, bir sarıl, bir sarıl, bir sarıl, bir sarıl. Babanı seversen Veli bak. Hadi alkış sesi, alkış sesi. Ver alkışı. Kurban olan yollarına, tuz basma gönül yarama. Kaynana de gel anama, sever güzeli. Antep güzel, yapış yapış. Niğde güzel. Kızlar alkışlamayanın saçları, dişleri dökülsün. Hadi, hadi, hadi. Süleyman Bey sen de gel kardeşin yanına, sen de gel. Hadi. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, sever güzeli. Anan vermez ise bana, kaşığıyım Ankara'ya. Kurban olsun alem sana, sever güzeli. Antep güzeli, Niğde güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli. Eller, eller. Ağır bir gayde yapabilirsin. Çatla salla. Çat, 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 çat. Salla, salla. Ah, ah. Çek, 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 çek.
Çatlasınlar, patlasınlar. Soner Tosun geliyor. Aç ortaya geliyor. Yürü. Alkışlar Soner Bey'e. Paşalar yaşasın, babalar yaşasın, şampiyonlar oynasın. Devam devam, hadi. Çek, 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 çek. Salla. Helal sülaleye. Düşman çatlasınlar.
İşte bu. Haydi.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Zamanımız çok çok kısıtlı. Bu zamanı ben güzel bir uzun havayla değerlendirmek istiyorum.
Yine yağmur yağdı, bulandı hava. Ezelden kanlıydım sen Çukurova beyler oy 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 oy. Aman göçtü beylerimiz, aman gitti beylerimiz, boş kaldı yuva, boş kaldı yuva beyler vay. Çukurun kilidi beyler nece oldu, nece oldu, nece oldu. Göçtü beylerimiz, boş kaldı yuva. Efendim bu akşam bize emek veren herkese ayaklarına yüreklerine sağlık diyorum. Çukurun kilidi beyler nece oldu, nece oldu. Efendim en güzel geceler, akşamlar sizden olsun. Hayırlı olsun. Yarın akşam, yarın gündüz yemek zeminde olacak inşallah. Akşam da kına gecesinde gelin devam edeceğiz.
Patron hangisiyse o gelsin.
Aha ben beni dedirteceğiz zorla. Şöyle ekiz ekiz erkek torunlar gelecek.
Yemekler açında yattım Allah kaldır beni. Vur şimdi kaldır beni. Can bedenden ayrılmadan tezgahtan <laughs> işte.
Götür ben öbür tarafa.
Gel sen bir onu bak.
Elini al kuruma varsın diye.
Ha?
Ha.
Ölmeden herkes hayrını etse ne var?
Abi kaç araba polis geldi akşam.
Elle mi götürsünler geçsinler.
Abi dedim ben ama ne dedim neyse bak. Komşu şeyleri geldi, başları geldi. Abi dedim. Benim dedim nişanım oldu, nişanım dedim 9'da kapandı. Şuna bak Allah'ını seversen dedim ben. Burada dedim düğün oldu, dedim düğün kapanıyor ya.
Düğün oldu. Saat 1'e kadar Hangi tarafı seviyorsun?
Buna dedim ben ya.
Başta çağırıyor, az koy.
Ne var ya abi?
Ama bak bak bundan az ne koyayım ben bunu? Ben anlamadım.
Ha yiyen bir daha gel.
Ya az verin masaya. Birer tane verin, ikişer tane verin, beşer tane vermek zorunda değilsin. Bu çok değildir 4 kişiye.
Abi ebe bir daha arkandan
Ne vereyim? Bak mesela bu adam iki tane tatlı götürüyor. Kaç kişi iki tane tatlı götürüyor? Ha, ama işte bak yiyorsanız ondan sonra
Alamayacak, alamayacak. Ama gönderiyor da. Yiyelim bari. Ben çektim. Ayıp denen bir şey var.
Hadi boğazında kaldı.
He ver ver. Bunu ama yıka da ver de dini lazım olur. Kalabalık olur.
Nereye gidiyorsun? Otur sen de gelsene burada gelip
Ekmekler sakın çöp atma. Orada çuval var, çuval.
İyiyim böyle. İyi güzel. Bize göre
Her şey yaptım.
Seslendirmen çok istiyorum.
Ben çekme ha. Gel gel hemen bak çekme lan. Su getir. Tamam gel çorbadan.
Tamam kaldım. Oradan kaç.
Bir sonra hafta yok mu? Boşluğu.
Gözleri zeytin karası, kendi kalbimin yarısı. Kurban olsun alem sana teber güzelim. Nide güzelim, koy sarı güzelim. Kurban olsun alem sana teber güzelim. Nide güzelim, koy sarı güzelim. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, teber güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, Nide güzeli.
Hanım vermediyse bana, alem kurban olsun sana teber güzeli, nide güzeli, başar güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, teber güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, nide güzeli. Kurban olam yollarına, buz basma gönül yarama. Kaynana de gel anama, teber güzelim, nide güzelim, oy sarı güzelim. Kaynana de gel anama, teber güzelim, nide güzelim, oy sarı güzelim. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, teber güzeli. İyi ki sevmişim seni, dünyada yok bir benzeri. Güzellerin en güzeli, nide güzeli.